Arkadaşlar iyi günler. Bu videomuzda sizlere hassas kumaşlardan desenin, kağıdın nasıl çıkartılacağını, bunlarla ilgili bazı püf noktaları paylaşmak istiyorum. Özellikle bayraklarda kullandığımız kadife kumaş olsun veya deri olsun arkadaşlar. Bunları yüzeyleri hassas olduğu için özellikle bızın ucuna çok dikkat edin. Çünkü e, bu kumaşı çizebilirsiniz. Ufak bir temasta çiziliyor ve izi kaybolmuyor arkadaşlar. Veya çok bastırdığınız zaman şu kısımlara deride özellikle yırtılmalar meydana geliyor. Onun için bazı püf noktaları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi kumaş kaplı, kumaş kaplı bu kavak kontrol arkadaşlar. Ahşabımız, üzerine desenimiz var. Deseni monte etmeden önce gördüğünüz gibi arka kısmına, bakın şu arka kısmına daha yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle biraz da yansısın. Bakın burada koli bantı var arkadaşlar. Yani şu çivi çakacağım yerlerin geleceği yerlere arkadaşlar koli bantıyla bantlıyorum. Birinci önemli püf noktamız bu arkadaşlar. Bütün eserlerinizi yaparken çivi çakmadan önce e, deseni yani kağıdınızı ahşabınıza monte etmeden önce arkadaşlar muhakkak arkasını koli bantıyla yapıştırıyoruz. Üstünü değil arkadaşlar. Bazıları artık hocaların tavsiyesi olabilir veya başka yerlerden yanlış öğrenmiş olabilir, bilen arkadaşlarımız olabilir. Ön kısmına yaparsanız arkadaşlar hem daha kaygan olur üst yüzeyi, çivi çakmakta da zorlanırsınız. Hem de yani kullanışlı olmaz arkadaşlar. Muhakkak arkasını bantlıyoruz. Bu birinci noktamız. Gördüğünüz gibi arkasını bantladım. Daha sonra koli bantıyla bu desen arkadaşlar daha küçük olabilir ahşaptan. Şu şekil olabilir. Şu şekil olduğu zaman desen şu kısma muhakkak başka bir kağıttan koyun arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben.
Yani bunda öyle bir sıkıntı yok ama desen daha küçük, ahşap daha büyük kumaşla beraberse arkadaşlar bakın şu boş geleceği yere, gelen yere kağıdımızı koyuyoruz. Daha sonra yapıştırma işlemine geçiyoruz. Yani şu koli bantınız deriye veya kumaşa yapışmasın. Uzun süre kaldığı zaman arkadaşlar yapışkanlarını kumaşa verebiliyor ve çıkarmakta zorlanıyorsunuz. Özellikle deride arkadaşlar. Ona dikkat edin. Gördüğünüz gibi montesini yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar çivisini çakıyorum. Gördüğünüz gibisi, gördüğünüz gibi çivi çakılmış eserim. Şimdi bundan üzerindeki deseni, kağıdı nasıl çıkartacağız? Bu da arkadaşlar çıkartılmış hali. Şöyle göstereyim. Çıkartılmış hali. Şu kısımlarına bızla da bastırabilirsiniz. Ama bu çok hassas olduğu için ben bastırmıyorum arkadaşlar. Zaten arkasında da koli bantı var. Normallerde biz şu kısımlarına bızı ucunu bastırarak buradan yol yapıyoruz ve kağıdı çıkarttığınız zaman kolay çıkıyor. Ama daha hassas olanlar da yapacağınız işlem arkadaşlar. Bakın tuttum elimle kopartabildiğim yerleri kopartıyorum. Bakın bız kullanmıyorum arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar karga burun yardımıyla bakın haz-, e, de, kumaşa sürtmüyorsunuz. Sürterek ilerlettirmeyin arkadaşlar. Ucundan tutun ve kaldırın. Bakın şu da yapışkanlı yeri tutuyorum. Bak ucundan tuttuktan sonra kaldırarak arkadaşlar. Çünkü bu çizildiği zaman yaptığınız eserin hiçbir kıymeti yok. Tuttum ucundan. Gördüğünüz gibi şu kısımları da el yardımıyla. Bakın zaten içinde arkasında koli bant olduğu için arkadaşlar, yapışkan olduğu için ne kadar kolay çıkıyor. Gördüğünüz gibi diplerinde mümkün olduğu kadar az kağıt parçası kalıyor. Onları da bız yardımıyla çıkartacağız. Karga burunla da alabildiğim yerler aldım arkadaşlar. Kalan yerleri de bakın bız ve karga burun. Ama dediğim gibi kumaşa temas etmiyorsunuz. Şimdi bızla kalan Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Dibinde kalanlardan bak birkaç tane göreceksiniz kağıdı. Onu nasıl çıkartıyoruz? Arkadaşlar şöyle e, iş yani tel sarmayacağınız yer yerin dışına bızı sürmeyin. Yapacağınız işlem arkadaşlar, bakın şu kısım zaten tel sarılacağı için orta kısım. Buradan dibine bastırıyorum ve kağıtları alıyorum arkadaşlar. Dibinde kalan kağıtlar. Bunu temizlemeniz lazım. Sonra almanız tel sardıktan sonra daha zor olur arkadaşlar. Bakın dışına doğru da alsanız arkadaşlar, bazıları dışa doğru kalıyor. Dip kısmına dip kısmına bastırarak bakın iç kısmı arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın yıldızın iç kısmı. Bakın şurada da var. Bunu tutuyorum ve iç kısmına doğru alıyorum. Yani önemli bir püf noktası, çivi çakacağımız desenin arka kısmını, çivilerin çakıldığı yerin arka kısmı muhakkak koli bantıyla bantlıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bız kullanmadan sökebildiğimiz yerleri elimize söküp karga burun yardımıyla alabildiklerimizi alıyoruz. Daha sonra da çivinin diplerinde kalanları şu telin geldiği, yani gözükmeyecek yerlere doğru bızı çekerek arkadaşlar karga burun yardımıyla da desenimizin diplerini temizliyoruz. Bu temizlik işi önemli arkadaşlar. Bunu yapmanız lazım. Yoksa eseriniz yakından bakıldığı zaman dipleri çok kötü gözükür. Evet arkadaşlar, filografi ile ilgili bir püf noktayı daha sizlerle paylaştım. İleriki videolarımızda yine aynı şekilde önemli gördüğümüz arkadaşlarımızın sorusu olduğu zaman onları cevaplandırdıktan sonra sizlere de yardımcı olabileceğini düşündüğüm videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizlere iyi çalışmalar, kolay gelsin.